Nihat abinin yazlığındayız. Çok güzel bir ortam. Şimdi dalından erik koparıp yiyeceğim. Evet. Bu böyle, rengi böyle mi Nihat abi?
Sarı, evet evet.
Sarı erik. Ha. İlk defa görüyorum ben.
Mayhoş, mayhoş çok güzel. Annem bunlardan çok güzel reçel yapıyor.
O, o içerideki kırmızılar bu, bu değil mi?
O aşağıdaki ağaçta.
O aşağıdaki. Hmm. Şöyle sarı erik.
Sağda solda görüyor olacaksınız. İlk başta adaktan aldığım.
Çok güzel mayhoşları var.
Hmm. Baya mayhoş ama tadı çok güzel.
Çok güzel. Turgay yesene.
Harika. Tugi gel. Asya gel.
Asya sen de yer misin Asya gel.
Hayır kızım.
Abi temiz ağaçtan ya. İlaç yok, bir şey yok.
Doğal.
İlaç yok.
Yenilebiliyor mu?
Hı.
Kaparıp kaparıp mı?
Koparıp koparıp yiyebilirsin.
Yıkamadan mı?
Muhteşem.
Sürüsün hiç bitmesin. Hayat bize gülsün, hiç küsmesin. Masal gibi olsun, yazılsın aklıma, kalbime dokunsun.
Canlarım ciğerim soruyorsunuz. Güzellik salonu merkezine gittik, seni göremedik ya da orada olacak mısın diye. Efendim şöyle söyleyeyim, ben sizlere tek başıma hizmet verebilmek adına hissemi ortağıma devrettim. Yeni yerimiz için de merkezi bir yer bakıyoruz. O da yirmi yirmi beş güne kadar, hadi totalde bir, bir ay sonra yeni yerimize sizi bekliyorum. Burada takipte kalın. Çok yeni güzel e, çıkan cihazları bekliyorum. Onlar geldiği gibi o zamana kadar da merkezi bir yerde yerimizi tutmuş oluruz. Yepyeni özel cihazlarla ve sağlam bir ekiple birlikte, hem de bomba gibi bir ekiple sizlerle bir arada olacağız. Herkesi bekliyorum.